Hocam, Peygamber Efendimizin zamanında mezhepler var mıydı? Bununla alakalı ne söylemek istersiniz?
Kriptolarca ortaya atılmış kafa karıştırmaya yönelik bir tuzak soru. Peygamberimizin zamanında aleyhissalatü vesselam mezhep var mıydı? Vardı. Nasıl vardı? Aleyhissalatü vesselam sahabesini Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak gönderiyor. Ve göndermeden önce şunu soruyor kendisine. Ey Muaz! Yemen'e gittiğinde sana bir mesele getirildiğinde ne ile hükmedeceksin? Kur'an'la ya Resulallah diyor. Kur'an'da bulamazsan neyle hükmedeceksin? Sünnetinle diyor. Sünnetimde bulamazsan neyle hükmedeceksin? İçtihat edeceğim ya Resulallah diyor. Yani yeni mesele Kur'an'da ve sünnette karşılığı, çözümü yok. Kur'an ve sünnetin ruhuna uygun bir şekilde hüküm koyacağım. Bu içtihattır. Sahabenin bu sözünden Efendimiz memnun oluyor ve hamd ediyor. Şimdi işte bu bir mezheptir. Bu Muaz bin Cebel'in mezhebidir. Çünkü Kur'an'da ve sünnette her mesele olmaz. Ya da bazı meseleler ihtilafa yatkındır ve farklı anlaşılmaya müsaittir. Bunlar mezhep imamlarınca çözüme kavuşturulmuş ve hükme bağlanmıştır. Ben Kur'an'a ve sünnete bakar, oradan gerekli hükmü çıkartırım diyen mezhep karşıtı kişi aslında kendi mezhebini kurmuştur.